Olmadı, bitti gitti demek bize yakışmaz. Oğlum arka planda çalışmaya devam ediyoruz. Sürekli üretilen bir şeyler var. O şu anki kurduğumuz sistem hani globalde olan bir şey ama kripto ekosisteminde olan bir şey değil. Ve insanlar bunun için bazen yüzlerce bazen binlerce dolar aylık para ödüyor. Biz bunu bedavaya vermek istiyoruz. Yani bedavaya dediğim token'ı alacaksın, tutacaksın. Hani paranı almıyoruz, coin'ini almıyoruz senin. Sadece diyoruz ki coin'ler olsun elinizde, tutun, desteğinizi gösterin. Ve bunu da minimumda tuttuk. Her ay ya şu anki fiyatından devam ederse coin, yükselmezse hiç, ne olacak? 10 dolar ya. 10 dolarlık aylık coin alıp tutmanı istiyorum. Beğenmedin mi? Sat git kardeş. Daha ne olsun?
Uzun vade yatırım fırsatı abi.
Ha, dolar maliyet ortalaması yaptırmanı istiyorum ben Alive'a. Tek isteğim o. Ya o kadar da arkasında da duralım coin'in, o kadar çıkartmışız. Olmadı, bitti gitti demek bize yakışmaz. Ha, şu anki aklım olsa büyük ihtimalle yapmazdım bu kadar işin arasında bir de bununla şeyi. Ama madem yaptık, bir şeyin altına girdik, <laughs> yapacağız.